Evet canlar, pekiştirme testi 13'teyiz ve birinci sorumuzla hemen başlıyoruz. Fonksiyonun tanım aralığı verilmiş, grafiği verilmiş, hangisi demiş, yani şıklardan hangisi dönüşüm uygulanmış fonksiyonun grafiği olabilir diye soruyor bize. Şimdi dediğim gibi daha önceki testlerde de sorularda da anlatmıştım. Grafiğin tamamına bu işlemleri uygulamak zorunda değilsiniz. Herhangi belirgin bir tane nokta seçelim. Bakın orası kırılma noktası. İlk elimizdeki ham fonksiyonun yani fx'in sade halinin kırılma noktasının eksi 2'ye eksi 3 olduğunu görebiliyorsunuz. Eksi 2'ye eksi 3 olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi ben bu noktaya bu dönüşümü uygulayacağım. Sonra şıklarda o kırılma noktasını bulacağım. Öncelikle bakın gördüğünüz gibi fonksiyonun içerisindeki x'ten 4 çıkarılmış. Hatırlayın x'lerde ters mantıktı. 4 çıkardıysak x'e 4 ekleyeceğim. 4 ekleyince 2'ye eksi 3 olacaktır. Daha sonra bakın fonksiyonu eksiyle çarpmış. Bu da simetri olduğunu söylerdi. Ama basit bir yorumla f dediğimiz y'dir. Y'yi eksiyle çarpmış bakın. Y'yi eksiyle çarpınca da 2'ye 3 olacaktır. Son olarak da bakın f'in dışına 3 eklemiş. Ekleme çıkarmalar ötelemeydi. 3 ekledim. Y'ye 3 ekledim değil mi? F'in dışı olduğu için y ile alakalıydı. Y'ye 3 ekleyince de 2'ye 6 olmuş olacaktır o kırılma noktası. A şıkkındaki kırılma noktası 2'ye 0 eledik. B şıkkındaki kırılma noktası 2'ye eksi 3 eledik. Ceyhan'da <clears throat> 2'ye şurası 3'ün üstünde 6 olma durumu var. 2'ye 6 olma durumu var. Sonuçta 3'ün üzerinde bir yer. Bu bir dursun. Denizli şıkkında 2'ye 3 olduğunu gördünüz. Edirne şıkkında da eksi 2'ye 3 olduğunu gördünüz. Elediniz. Cevabımız Ceyhan şıkkı gelmiş oldu. İkinci sorumuzdayız canlar. Parçalı bir fonksiyonumuz var. İlk önce fx'i bir düşüneceğiz. Daha sonra da bu f eksi x'e dönüştüreceğiz. Yani diyor ki bunun grafiğini çizdikten sonrasında x eksiyle çarpıldığı için y'ye göre simetri almamız gerekiyormuş. Y'ye göre simetri almamızı söylemiş. Şimdi parçalı fonksiyonlardan korkmayın. Parçalı fonksiyonların kesinlikle ve kesinlikle çizimlerinin mantığı çok basit aslında. Hemen size o durumu gösteriyorum. Şimdi öncelikle ayrı ayrı düşüneceksiniz. Adı üstünde parçalı dediği için parça parça düşüneceksin. Öncelikle x eksi 2 doğrusunu düşün. X eksi 2 doğrusunun çizimi. Yani y eşittir x eksi 2 analitik geometrini hatırlayın. X'e 0 veriyorduk. Y'yi eksi 2 de kesti. Y'ye 0 veriyorduk. X 2 de kesti. Şimdi ben bunu nasıl çizerim normal şartlarda? Derim ki eksi 2'ye 2'den şu şekilde olacaktır.
Bakın şurası 2, şurası eksi 2 olacaktır. İyi tamam güzel de adam bize bir aralık vermiş. Demiş ki onu çizeceksin. Benim işime yarayan yer x'in sıfırdan büyük olduğu yer. X'in sıfırdan büyük olduğu parçada şu değil midir? Hatta daha doğrusu şudur pardon. X'in sıfırdan büyük olduğu yer. Yani şurası x ekseni. X ekseninin sıfırdan büyük olduğu yere bu denk geliyor. Şimdi onu şöyle farklı bir renkle üstünden geçeyim ben. Şöyle maviyle geçeyim. Ya bizden istediği şuymuş aslında. Geri kalanını sileceksin diyor. İşte bizim ilk parçamızın grafiği bu şekilde olacaktır. Sıfıra bakın, burada eşitlik var. X yerine 0 yazdığımda eksi 2'yi sağlayabiliyormuşum. Onun için eksi 2 sonucunun içini dolduracağız. Şimdi gelelim diğerine. Eksi x dediğimiz ikinci açıortaydı, hatırlayın. Hemen o ikinci açıortayı biz bir çizelim. Şu şekildeydi, bildiğimiz bir kavramdı. Fakat adam onu çizdikten sonra demiş ki x'in sıfırdan küçük olduğu yer. X'in sıfırdan küçük olduğu yer bakın şu parça olmayacak mıdır? Onu da şöyle bir mavi renkle belirtmek istiyorum. X'in sıfırdan küçük olduğu parça şudur. Yani işimize yarayan parçaları, işimize yaramayanları sileceğiz daha doğrusu. Şunu sildik. Şimdi demiş ki x'e eşitlik yok bakın. Yani 0 yazdığımda 0 geliyor ya bakın. Yani burada x yerine 0 yazdığımda 0 geliyor ama eşitlik olmadığı için içini bu şekilde boş bırakacaksınız. O noktanın, 0 noktasının. Evet, bu parçalı fonksiyonumuz işte çizimi bu şekildedir. Gayet de basit bir şekilde çizdik. Şimdi canlar demiş ki işte sen fx'i çizdin. Bu fx'i y'ye göre simetrini al. Şimdi ben simetrini alıyorum. Farklı bir renkle alıyorum. Yeşil renkle alalım. Bakın şu parçanın y eksenine göre simetriği şu parça olacaktır. Şu şekilde. Şu parçanın da bak şu parçanın da y eksenine göre simetriği şu şekilde olmuş olacaktır. Yani artık şu parça y eksenine göre simetrini aldığımızda bu olacak. 2'deyken şurası eksi 2'yi kesecek. İşte bizim yeşille çizdiğimiz f eksi x fonksiyonunun grafiği olacaktır. Bu da tam olarak sanıyorum Bursa şıkkına denk geldi. Evet canlar, x kare fonksiyonu var. Hep diyordum x kare bilinmesi gereken durumlardan bir tanesi. Hemen şöyle bir sembolik çizelim. X kare bu şekilde olacaktır. Şuradan da bir tane nokta yazdık. 1 yazdığımızda 1, eksi 1 yazdığımızda da 1. Çünkü kendisi x kare. 1 yazarsam 1, eksi 1 yazarsam 1'i verecektir.
Şimdi bak burada ne yapmış? Şu y demek değil mi? Y'yi 2 ile çarpmış. Y dediğimiz görüntü ekseni, yani y noktaları artık 2'yi gösterecek. O zaman biz x eksenindeki noktaların değişmeyeceğini biliyoruz. X eksenindeki noktalar değişmeyecekse artık o 1'in ve eksi 1'in gösterdiği y eksenindeki nokta 2 olmuş olacaktır. Çünkü 2x kare olmuş oluyor. 2 ile çarpıyoruz ya. O zaman bu da tam olarak Denizli şıkkına denk gelmiş oluyor. Dördüncü sorumuzdayız. X eksi 2 fonksiyonumuz var. F3x fonksiyonunun grafiğini sormuş. Denklemsel de gidebilirsiniz, grafiksel de gidebilirsiniz. Şimdi öncelikle <clears throat> ben şu elimde olan durumu bir çizeyim. Nasıl çiziyorduk onu? X'e 0 verdim. Y'si eksi 2 geldi. Y'ye 0 verdim. X'imiz 2 mi gelmiş oldu? Yani bu nasıl bir grafik? Şu şekilde bir grafik olacak. Şurası eksi 2, şurası 2 olmuş olacaktır. Bak ne yapmış? Fx'miş, f3x olmuş. X'i 3 ile çarpmış ama ters mantık olduğu için x noktalarını 3'e böleceğiz. Aslında sen bunu böyle direkt 3'e böldüğün zaman direkt cevabını bulmuş oluyorsun. Bursa şıkkıdır dedik. Tamam mıyız? Beşinci soru, x küp fonksiyonu verilmiş. F eksi x fonksiyonunun grafiği sorulmuş bize. Hatırlayın, x küp bilinmesi gereken durumlardan bir tanesi. Bilirseniz sizin için rahat olur. X küpü çizdim. Kendisi bir tek fonksiyondu. Çizdikten sonrasında f eksi x ne demek? Hocam x eksiyle çarpıldığı için y'ye göre simetri demekti. O zaman hemen farklı bir renkle çizimini gösteriyorum. Şu parçanın y eksenine göre simetriği bu olacaktır. Şu parçanın da y eksenine göre simetriği şu şekilde olacaktır. İşte eksi x küp dediğimiz grafikte tam olarak Ceyhan şıkkına denk geldi. Altıncı sorumuz yine bir fx fonksiyonu var. F eksi x'i sormuş bize. Bakın gördüğünüz gibi nasıl bir yorum yapabiliriz? Y'ye göre simetri var hocam. Y'ye göre simetri varsa o zaman şu fonksiyonun y'ye göre simetriği tam olarak bu şekilde olacaktır. Şurası da birden geçecektir. Buna benzeyen şekil tam olarak Adana şıkkında mevcuttur dedik. Yedinci sorumuzda f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bakın siyah olan, mavi ile çizili olan grafiğin denklemi, yani fonksiyonu sorulmuş. Şimdi biz buraya işlemler uygulayacağız. Bunu elde edeceğiz. Bakın gördüğünüz gibi.
Ya şimdi burada hani hatırlayın, daha önceki sorularda da birkaç yöntem öğrettik. Şuradaki mesela belirgin noktayı kullanıp, yani burası mesela şuradaki büküm noktası, dönüm noktası da diyebilirsiniz. Buradaki dönüm noktası eksi 1'e 3. Son oluşanın dönüm noktası eksi 1'e eksi 4. Şıklara bakarak hani üzerine işlemler yaparak hangisi bunu verecek diye düşünebilirsiniz. Ya da burada direkt şunu da görebilirsiniz. Mesela ben şu parçayı x eksenine göre simetri alsam şöyle bir durum oluşacak bence. Değil mi? Bak şu parçayı x eksenine göre simetrisini alsam bu oluşacak. Şimdi tabii ki şurası nereden geçecek? Eksi 3'ten geçecek. 3'tü. Şurası da, pardon, orası 3 değil. Çok özür diliyorum. Şimdi şu nokta şurası olacak ya. İşte eksi 1'e şurası eksi 3 olacak artık. Eksi 1'e 3'tü. Eksi 1'e eksi 3 olacaktır. Sanki x eksenine göre simetri aldıktan sonra da bunu bir birim aşağı çekmişiz bak. Burayı bir birim aşağı çektiğimizde şu oluşmuş. Hatta o dönüm noktası dediğimiz, büküm noktası dediğimiz artık eksi 1'e eksi 4 bir birim aşağıya çekilince gördüğün gibi. Yani biz ne işlemler yaptık? X'e göre simetri aldık. X'e göre simetri demek f eksi ile çarpmak demekti. Bir birim de aşağı ötelediysek eksi 1 yapmak demekti. O zaman bu da Denizli şıkkına denk gelmiş oluyor. Dediğim gibi istersen sen de nokta mantığını kullanarak yapabilirsin. Hani her soruda çeşitlilik olsun diye farklı yerlerden gösteriyorum. Ama o gösterdiğim durumların hepsini her soruda uygulayabilirsiniz. Nokta mantığında da dediğim gibi ilk o belirgin nokta eksi 1'e 3'tü. En son bize sorulan o belirgin nokta eksi 1 eksi 4. Şıklara bunu uygulayarak hangisinden bunu elde edebiliyorsunuz diye de bakabilirsiniz. 8. sorudayız canlar. X kare fonksiyonu verilmiş ve bu işlemleri uygulayacağız. Evet. Bu konunun bilgi kısmında anlattığımız lütfen dikkat edin dediğimiz yer, x'in önünde eksi varsa korkmanız gerekiyor. Tehlikeli bir durum. Onu bu şekilde yorumlamıyorduk da bunu düzeltip düzenleyip x eksi parantezini alıp da yorumluyorduk, hatırlayın. Şimdi öncelikle ben şunu bir düzenleyeyim. İlk önce şöyle yazayım ki tanıdık bir ifade olsun bizim için. Hani 3 eksi x'i eksi x artı 3 diye de yazabilirsin, aynı şey demek. Şimdi ben buradan yorumlayamıyordum. Burayı ne yapmam lazım benim? Şöyle bir güzelce içeriği eksi parantezine almam lazım. Sonra işte buradan sonra yorumluyorduk. Hatta şu kalıp bizim için x kalıbı olmuş oluyordu. Şimdi bakın hem x eksiyle çarpılmış, yani y'ye göre simetri var. Tamam mıyız? Yani x'in eksiyle çarpılması, y'ye göre simetri alınması aynı şey demektir. Bakın unutmayın. F eksiyle çarpılmış, yani y eksiyle çarpılmış, o zaman da x'e göre simetri.
Aslında orijine göre simetri diye de birleştirebilirsiniz ve son olarak da bakın x'ten 3 çıkarılmış. Yani ters mantık vardı hatırlayın. X'ten 3 çıkartılırsa 3 birim sağa ötele diyeceğiz. Bu yorumları yaptık. Şimdi gelin biz bir hatırlayalım. Bizim x karemiz tam olarak bu şekildeydi. Şimdi bu x karenin üzerine bunları uygulayacağız. Bir kere x kare çift bir fonksiyon olduğu için y'ye göre simetri aldığınızda yine aynısı oluşacaktır. Bunu demiştik. Bunu uygulamaya gerek yok onun için. Yine aynısı çıkacak. X'e göre simetri hemen farklı bir renkle gösteriyorum. X'e göre simetri aldığımda da hop bu şekilde olmuş olacaktır. Son olarak da 3 birim sağ ötele demiş. Son olarak da 3 birim sağ öteliyorum. Yani şu tepe noktası artık nereden gelecek? Bir kere orası artık 3 birim sağ ötelendiği için 3'ü gösterecektir. Bakın o da tam olarak Bursa şıkkına denk gelmiş olacaktır canlar.